Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, orta vadeli programa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Küresel ekonomideki zorluklara işaret eden Şimşek, programın enflasyonla mücadele, mali disiplin ve yapısal reform olmak üzere üç temel bileşeni olduğunu belirterek, enflasyonu tekrar makul düzeylere tek haneye getirecek bir program çerçevesini ortaya koyduk. Geçiş döneminden sonra çok daha güçlü şekilde bunun sonuçlarını göreceğiz. Hedefimiz enflasyonu 2026 sonunda tekrar tek haneye düşürebilmek. Bu zor bir süreç ama mümkün, geçmişte başardık, yine başaracağız ifadesini kullandı. Kredi kartı kullanımı ile ilgili yapılacak düzenlemeye ilişkin de konuşan Şimşek, kredi genişlemesinin makul olmasının programlar açısından çok değerli olduğunu söyledi. Eylül itibarıyla yıllık kredi kartı üzerinden kredi hacminin %140 civarında arttığına işaret etti. Şimşek, kredi kartları, bireysel kredi, taşıt kredisi ve ikinci konut kredisinde sadece faizleri artırarak değil, bankalar üzerinden kredi verme iştahını keserek de kredi büyümesini düşüreceğiz. Başkasının parasıyla, krediyle, kartla zenginlik olmaz dedi.